Sinir sistemi ilaçları grubunda bulunan Exelon, 1,5, 3, 4,5 ve 6 mg'lık kapsüller halinde bulunmaktadır. Exelon'un etken maddesi rivastigmin'dir. Her bir kapsül 9,6 mg rivastigmin hidrojen tartarata eşdeğer 6 mg rivastigmin içerir. Exelon kapsül nedir, ne için kullanılır? Exelon kapsül, beyindeki sinir hücrelerinin işlevlerini geliştirir. Bunama belirtisi olan kişilerin vücudunda genellikle asetilkolin adlı kimyasalın seviyesi düşüktür. Asetilkolin, hafıza, düşünme ve akıl yürütme süreçleri için önemli bir kimyasaldır. Genellikle bunama belirtileri olan kişilerin vücudunda bu kimyasalın seviyesi oldukça düşüktür. Exelon, asetilkolin adlı kimyasalın parçalanıp bozulmasını engeller. Alzheimer hastalığında görülen hafif ve orta şiddetli hafıza bozukluklarının tedavisinde ve Parkinson hastalığının sebep olduğu hafif ve orta dereceli bunama tedavisinde kullanılır. Exelon kapsül nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince lütfen doktorunuzun direktiflerine uyunuz. İlacın her dozunu bir bardak dolusu su ile birlikte alınız. İlaç yemeklerle birlikte alınmalıdır. Genellikle sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kere alınır. Doktorunuz düşük doz ile başlayarak ve tedaviye nasıl yanıt verdiğinize bağlı olarak dozu giderek arttırarak ne kadar Exelon kullanacağınızı size söyleyecektir. En yüksek doz günde 2 kez olmak üzere 6 mg'dır. İlacınızdan fayda görmeniz için ilacı her gün düzenli olarak kullanmalısınız. Exelon'u kullandığınızı sağlık görevlisine söyleyiniz. Ayrıca ilacı birkaç gün almadıysanız da ilgiliyi haberdar ediniz. Bu ilacın reçete edilmesi uzman tavsiyesini ve tedavinin yararlarının periyodik değerlendirmesini gerektirir. Bu ilacı kullanırken doktorunuz ağırlığınızı takip edecektir. İlacın fayda sağlaması için düzenli bir şekilde kullanılması gerekmektedir. Bunun için ilacınız tamamen bitmeden tekrar reçetenize yazdırınız. Kullanmanız gerekenden fazla Exelon kullandıysanız bu durumu doktorunuza bildirmeniz gerekmektedir. Tıbbi müdahale görmeniz gerekebilir. Kaza ile çok fazla Exelon alan bazı insanlar bulantı, kusma, ishal, yüksek kan basıncı ve sanrılar geçirmişlerdir. Kalp atışında yavaşlama ve baygınlık meydana gelebilir. Exelon'un bir dozunu almayı unuttuysanız, bekleyiniz ve her zamanki saatinde bir sonraki dozu alınız. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız.
Exelon kapsülü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer epilepsi veya diğer nöbet rahatsızlıklarınız, astım veya tıkanmaya yol açan akciğer hastalığınız, idrar yapma probleminiz, prostat büyümesi, kalpte iletim sorunları, kalp ritim bozukluğu rahatsızlığınız, geçmişte yaşanan veya şu an var olan mide veya 12 parmak bağırsağı ülseri ve karaciğer bozukluğu rahatsızlığınız varsa bu ilacı kullanmadan önce doktorunuzu bilgilendirmeniz gerekmektedir. Herhangi bir ameliyat olma durumunuz varsa ameliyat olmadan belli bir süre önce ilacın alımını durdurmanız gerekebilir. Doktorunuza ameliyat öncesi bu ilacı kullandığınız süreyi tam olarak bildirmelisiniz. İlacınızı güvenli bir şekilde kullanabilmeniz için doz ayarlamaları ve testlere ihtiyaç duyabilirsiniz. İlaç alımına hastanın düzenli olarak ilaç alımını kontrol edebilecek, hastadan sorumlu bir kişi olduğu zaman başlatılmalıdır. Hamilelik döneminde ya da hamile kalmayı planlıyorsanız bu ilacı kullanmayınız. Eğer ilacın kullanımı sırasında hamile kalırsanız derhal doktorunuza durumunuzu bildirmeli ve ilacın kullanımını durdurmalısınız. Emzirme döneminde ilaç anne sütüne geçer ve emzirilen bebeğe zarar verebilir. Exelon kapsülün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Ağrılı ve zor idrar yapma, siyah, kanlı veya katranımsı dışkı, kan öksürme ya da kanlı veya kahve telvesi görünümünde kusma, mide ağrısı, mide bulantısı, kusma, iştah kaybı, baş dönmesi hissi, bayılma, göğüs ağrısı, bilinç bulanıklığı, aşırı korku, heyecan gibi durumlarda ilacın alımını durdurup tıbbi yardım almak için derhal doktorunuza başvurunuz. Bu videonun sizin için faydalı olduğunu inanıyorsanız lütfen destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.